Merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte tadına doyamayacağınız nefis bir yalancı tavuk göğsü yapacağız. Yalancı olduğu kadar bir o kadar da pratik ve kolay olan tarifimizin en önemli püf noktası unu yağın içerisinde kokusu çıkana kadar kavurmak.
Unu yakmamaya
Dikkat edelim, renginin çok hafif dönmesi yeterli olacaktır. Rengi dönen unumuzun üzerine sütü yavaş yavaş ekleyelim ve topaklanmaması için çok hızlı bir şekilde çırpalım.
tariflerimde
Değişikliklerden çok hoşlanan ben sütün bir kısmını Hindistan cevizi ve badem sütünden oluşan bitkisel bir süt kullandım.
ancak
Günün sonunda bunun çok da önemli olmadığını fark ettim. Tarifimize dönecek olursak sütün hemen ardına toz şekeri ve vanilya özütünü ekledim. Paketli toz vanilya da kullanabilirsiniz. Çok fark etmeyecektir. Tatlımız ocaktan inene kadar seri bir şekilde çırpma işlemine devam edelim.
Yaklaşık
Yaklaşık iki dakika kadar fokurdayan tatlımızın altını kapatalım ve elektrikli mikser ile çırpma işlemine devam edelim.
edelim.
Tatlımız pürüzsüz bir kıvam alıp sakız gibi sünmeye başlayınca çırpma işlemini bırakalım. Daha önceden soğuk suyla ıslamış olduğumuz borcama sıcak tatlımızı dökelim. Borcamın her yerine eşit bir şekilde yayılmasını sağlayalım. Buzdolabında en az dört beş saat dinlendirmiş olduğumuz tatlımızı dilimleyerek servise hazırlayalım. Tavuk göğsü tarçının en çok yakıştığı tatlılardan biridir. Dilerseniz fındık fıstık ile de süsleyebilirsiniz. Ben çekim uğruna üç porsiyon tatlıyı götürürken sizler de kaydedip paylaşıp olmadıysanız hala kanalıma abone olabilirsiniz efendim. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomuzda yeni lezzetlerle görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.